Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Parodilerinde Tepegöz nasıl gerçek dünyaya gidiyor onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Bunun için öncelikle bize iki tane eşya lazım. Şu anda envanterimde zaten bu eşyalar var. Bunları buraya gelip şuradan birincisi bu, ikincisi ise şu. Bunları envanterinize alıyorsunuz. Bu arada normalde bu eşyalar Minecraft'ta yok. Ben size açıklama ve sabit yorumda link bırakacağım. Oradan bu modu indirebilirsiniz. İndirdiğinizde şu sekmeye geldiğinizde buradaki eşyaları kullanabilirsiniz. İlk eşyamız açık yeşil bloklar. Bunlar hava karanlık olsa da aydınlık olduğu için gölge yapmıyor. O yüzden bu bloklarla videoda montaj yapmak çok kolay oluyor. İkinci eşyamız ise elimde gördüğünüz Steve. Bunu yere koyduğumuzda bu şekilde normal bir Steve geliyor. Buna alt tarafına üst tarafının olmuyor. Alt tarafına sağ tıklarsak bu şekilde bir ekran açılıyor. Buradan üst tarafta pike basarsak böyle bir sayfa geliyor ve buradan aşağı indiğimizde ise şurada tepegöz var. Bu arada daha önce verdiğim Minecraft Parodileri mod paketi sizde yüklüyse buradaki bütün karakterler sizde de olacaktır. Eğer yüklü değilse açıklama kısmında verdiğim linkten o videoyu izleyebilirsiniz. Bu şekilde tepegözün üstüne tıklayıp E S C'ye basarak buradan çıkabiliyorsunuz. Bu şekilde tepegöz gelmiş oluyor. Ama bu tepegöz bizim şu an için bir işimize yaramıyor. Bunun üstüne bir kere daha sağ tıklıyoruz ve şuradaki video simgesine basıyoruz. Buraya bastığımızda şurada artı var gördüğünüz gibi. Bu artıya bir kere basıyoruz ve buraya istediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Ben tepegöz yazdım ve OK diyorum. OK dediğimde ise herhangi bir şey değişmedi. Sadece şuradaki artıya tekrar basıyoruz ve burada yine pike basıyoruz. Pike bastığımızda ise yine aşağı iniyoruz ve buradan tepegözü seçiyoruz. Tepegözü seçtikten sonra E S C'ye basarak yine çıkabilirsiniz. Bunu artık kırabilirsiniz. Bununla bir işiniz yok. Oyunun ayarlarını açtığımızda şuradan denetimler ya da kontroller olabilir sizde. Buradan aşağı indiğimizde burada BlockBuster mod olduğunu göreceksiniz. Yani BlockBuster yazıyor. Oradan e, şuradaki sayılar var. Bende dört beş. Mesela ben dörde bastığımda ne oluyor? Bir şey olmuyor. beşe bastığımda ne oluyor? Şimdi göstereceğim. E, bunları aynısını yapabilirsiniz ama istediğiniz bir tuşu da atayabilirsiniz buraya. Ben şimdi buradaki tuşlara göre göstereceğim size. Şimdi beşe basıyorum. beşe bastığımda üstte kayıt simgesini gördünüz ve ben tepegöze dönüştüm. Şu anda tepegöz oldum ve hareket ediyorum burada gördüğünüz gibi. Bu hareketleri ne yapıyoruz şu anda? Kaydediyoruz şu an sadece. Ee, bunları kaydettikten sonra tekrar beşe basacağız.
Tekrar aynı yerimize gidelim ve beşe bastık gördüğünüz gibi. Şimdi ise oradaki tuşlardan dörde basıyorum ben. dörde bastığımda Tepegöz burada geldi ve kendi başına gidiyor. Şu anda ben onu oynatmıyorum. Az önce kımıldattığım için, yani onun az önce hareketlerini kaydettiğim için şu anda o kendi şeklinde hareket ediyor. Şimdi ise geri geliyor ve geri geldiğinde ortadan kayboldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunun aynısını şu iç kısımda yaparsak montaj yaparken çok kolay olacaktır video. Şimdi içeriye girdik. İçerisi çok büyük. Şimdi e, şöyle bu tarafa baktığımızda bir şey göremiyoruz. Çünkü neyin ne olduğu hiç belli değil. O yüzden şu çimlere göre şöyle ondan uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşalım. Daha sonra ise yere iniyoruz. Yere indiğimizde yine beşe basıyorum ben ayarlarda. Sizde hangi tuşsa, şu kısımda sizde hangi tuşsa ona basacaksınız. Ben beşe basıyorum ve yine tepegöz olacağım. Evet, gördüğümüz gibi tepegöz olduk. Şimdi ben koşarak zıplayarak oraya doğru gidiyorum. Şu anda gittim. Gidiyorum, halen gidiyorum. Ee, ve şu anda kafamı hareket ettiriyorum. Mesela kafamı hareket ettirdim falan. Şimdi tekrar beşe basıyorum ve e, şimdi az önceki şuraya doğru gidiyoruz. Çimenlerin olduğu yere gidiyoruz. Çünkü buradan Tepegöz'ün gelişini izleyeceğiz. Ve şimdi dört tuşuna basıyorum ve Tepegöz oradan buraya doğru geliyor gördüğünüz gibi. Birazdan bunu editleyerek arka taraftaki yeşilliği tamamen yok edeceğiz. Nasıl yaptığımı birazdan göstereceğim size. Şu anda kafasını falan da hareket ediyor. Mesela bu bitti. Şimdi e, Tepegöz bir kere daha gelsin. Şimdi bunu bir de yan taraftan çekeceğiz. Ee, mesela buradan da şöyle çektik mi? Evet, ekranın o tarafından geldi ve gitti gördüğünüz gibi. Şimdi ise burayla işimiz bitti. Tepegöz bu şekildeydi. Eğer bunu resim şeklinde kullanmak isterseniz de, sadece resim yapmak istiyorsanız şuraya bir tane bundan koyuyorsunuz. Sonra şuna basıyorsunuz. Size bakması için şuradaki yere basıyorsunuz ve size bakıyor artık. Daha sonra pick diyorsunuz. Pick dediğimizde aşağı iniyoruz ve buradan Tepegöz'ü seçiyoruz. Tepegöz'ü seçtiğimizde ise E S C'ye basarak çıkabilirsiniz. Bunu bu şekilde ekran resmi aldığınızda veya başka bir şekilde resmi kaydettiğinizde bu şekilde arkadaki yeri de Photoshop'tan çok kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Çünkü arkası yeşil olduğu için hiç zorlanmayacaksınız. Oyundaki işimiz bu kadardı. Tepegöz'ün hareketlerini kaydettik. Şimdi ise montajda Tepegöz'ü gerçek dünyaya götürmeyi geçelim. Arkadaşlar, şimdi Tepegöz'ün arka kısmındaki yeşil yeri temizleyebilmemiz için bize video editör programı gerekiyor. Ben onun için Movavi Video Editör kullanacağım. Siz istediğiniz herhangi bir programı kullanabilirsiniz. Şimdi Movavi'yi açalım.
Movavi'yi açtıktan sonra dosya ekleye basarak buradan resim ve videomuzu ekliyoruz. Siz oraya resim eklemek zorunda değilsiniz. Sadece videoda ekleyebilirsiniz. Evet, hepsini ekledikten sonra arka plan için ben resim kullanacağım. Mesela bu arka planımız olsun. Şimdi bu arka planı yaptık. Daha sonra buradan da Tepegöz'ün gelmesini istiyorum. O yüzden Tepegöz'ü de buraya koyuyorum ve Tepegöz'ü üst tarafa sürüklüyorum. Çünkü Tepegöz üst tarafta olması gerekiyor. Daha sonra Tepegöz resmine bir kere tıklıyoruz. Anahtarına basıyoruz. Daha sonra yeşil kısmına bir kere sol klik yapıyoruz. Ee, ondan önce şuradaki kalem simgesine basmamız gerekiyor. Bastıktan sonra sol klik yapıyoruz. Ve arka plan tamamen gitti gördüğünüz gibi. Şimdi uygula diyoruz. Uyguladıktan sonra ise bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi gerçekten oldu. Gayet de güzel oldu. Arka planı sildik. İstediğiniz arka planı ekleyebilirsiniz. Resim olmak zorunda değil dediğim gibi isterseniz videoda ekleyebilirsiniz oraya. Telefondan da yapabilirsiniz bu işlemleri. KineMaster uygulamasıyla çok basit şekilde yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız aşağıdan like atabilirsiniz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.